Duha namazının fazileti. Duha vaktinde iki rekat veya daha çok nafile namaz kılınmalıdır. on iki rekate kadar üç selamla veya isterse altı selamla kılınır. En az iki, en çok on iki rekat olmaktadır. Duha yani kuşluk namazı on iki rekatten çok nakledilmemiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın bildirdiği bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, günahları deniz köpüğü kadar olsa da iki rekat duha namazına devam eden kimsenin günahları mağfiret olunur buyurmuşlardır. Bir rivayette, bütün günahları bağışlanarak annesinden doğmuş gibi olur buyurulmuştur. Bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala buyurur ki, ey Ademoğlu! Günün evvelinde bana kullukta bulun ki, günün sonuna kadar seni korktuklarından